Şimdi yazıları yazmaya başlamadan önce bir eklenti kurmamız gerekiyor. Bu eklenti bir SEO eklentisi. Biz yazı yazarken bize tavsiyelerde bulunan, yapmamız gereken şeyleri öneren bir eklenti. Buradan eklentiler yeni ekle diyorum. Buraya Rank Math yazıyorum. Rank Math SEO Best SEO Plugin for WordPress. Ben şimdi kur diyorum. Eklenti kuruldu. Etkinleştire basıyorum. Burada bizim bir hesap oluşturmamızı istiyor. Bu hesap oluşturursak bize daha fazla veri sunuyor. Kolaylıklar sağlıyor. Mailler gönderiyor vesaire. İsterseniz buradan atlayabilirsiniz. Fakat ben bir hesap oluşturacağım. Hesaba bağlayacağım. Burada diyor ki Facebook ya da Google hesabını bağla. Bunu Google'a bağlayalım. Ben kendi hesabımı seçiyorum. Tamamdır. Buradan hesabım bağlandı. Burada diyor ki biz sana bir mail gönderdik. Oradaki bilgilerini kullanarak giriş yapabilirsin diyor. Maildeki gelen butonu tıklayarak bağlantımı gerçekleştirdim. Şimdi burada tekrar siteye geri dönüyorum. Ben geriye tıklıyorum. Buradan hesabımı aktive et diyorum. Kurulum için iki tane seçenek sunuyor. Kolay ya da gelişmiş. Ben buradan gelişmişe tıklıyorum. Daha ayrıntılı ayarlar yapabilmek için. Buradan kur başla diyorum. Sayfanız bir kişisel blog mu, topluluk bloğu mu, kişisel portföy mü ya da bir mağaza mı soruyor. Ben bunu kişisel blog yaptım. Google'a göstermem için bana bir tane logo sun diyor. Bunu atlayacağım. Bu logoyu daha sonra ekleyeceğim. Buradan kaydet ve devam et diyorum. Kaydet ve devam et diyorum tekrardan. Buradaki herhangi bir ayara dokunmadan kaydet ve devam et diyorum. Bunların hepsinin bu şekilde seçili olarak kalması lazım. Yine aynı şekilde kaydet ve devam et diyorum. Gelişmiş kurulum ayarlarına geldim. Rol yöneticisi eğer sitenizde birden fazla kullanıcı varsa bu rankmat ayarlarını kullanabilme ve yönetebilme hakkı veriyor. Ben bunu seçili yapmayacağım. Sadece ben kullanacağım için kaydet diyorum. Şimdi burada 404 monitörü açılı ya da kapalı olması durumu var. 404 monitörü nedir? Daha önce de başınıza gelmiştir. Bir siteye girdiğiniz zaman ya da bir linke tıkladığınız zaman bazen karşınıza 404 hatası çıkar. Bu ne anlama gelir? Bu link kırılmış, taşınmış ya da içerisindeki içerik silinmiş. Sadece link kalmış ama içeriye girdiğiniz zaman bomboş. Ben bunu açık yaparsam, eğer benim başıma böyle bir şey gelirse, ben hata kaza bir içeriğimi silersem, onun linkini düzeltmezsem bana bunun uyarısını veriyor. Açık kalsın. Yönlendirmeler de geçici veya kalıcı yönlendirmeleri 404 monitörle birlikte hatalı URL'leri Ana sayfaya yönlendiriyor. Da açık yaptım. Kaydet ve devam et dedim. Blog yazacağım için buradaki herhangi bir ayara dokunmuyorum. En başta bloğu seçtiğim için bu şekilde ayarlar geldi. Kaydet ve devam et diyorum. Burada beni direkt Rank Math'ın panosuna attı. Burada yine belli başlı ayarları açıp kapatabilirim. Resim SEO'su çok önemli. Benim bazı içeriklerimde, daha önce yönettiğim sitelerde belli başlı yazılarda trafiğin tamamı neredeyse resimlerden geliyordu. Hani Google görselleri aratıyorsunuz, yere tıklıyorsunuz yani oradaki görselleri açmak için. İşte o resim SEO'suyla, yani resim arama motoru optimizasyonuyla karşınıza çıkıyor. Ne kadar iyi resim SEO'su yaparsak Google görsellerde gözükme şansımız o kadar da artıyor. Bunu aktif yapıyorum ben. Burada başka herhangi bir ayar yapmama gerek yok. İstatistiklere geliyorum. Google hizmetlerini birazdan bağlayacağız. Bütün her şeyi yaptıktan sonra buradaki veriler, kullanıcı verileri karşımıza gelecek. Buradaki genel ayarlar zaten halihazırda ayarlı geliyor. O yüzden bunları ellememize gerek yok. Başlıklar ve meta'ya geldim. Burada yazı paylaştığın zaman burası nasıl gözüksün diye soruyor. Yani post title, işte içeriğin başlığı, tire sitemizin ismi. Şu an bu şekilde gözükecek. İsterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. Ayırıcı karakteri şu şekilde böyle kalması daha iyi. Yerel SEO'ya geldim. Yerel SEO yapmayacağım için bir ayar yapmama gerek yok. Ama burada işte kişi veya kuruluş olduğunuzu kendinize ait bilgilerden belirtebilirsiniz. Sosyal meta, bunu da daha sonra sosyal medya hesabı açtıktan sonra yapacağız. Yazı biçimleri. Örnek terim, tire üniversite koçum. Yine az önce post title'da olduğu gibi burada arşivlerin başlıkları, tire sitemizin ismi. Bu şekilde kalması daha iyi. Açıklama ne oluyor? Diyelim ben buraya ne yazdım? Elma yazdım. Elma ile ilgili karşıma bir sürü içerik çıkıyor. Şu mavi başlığın altında yazan gri renkli yer açıklama oluyor. Burada da bize diyor ki içeriğin ilk 160 kelimesini al, buraya otomatikman ekle. Ya da biz bunu kendimiz de ekleyebiliriz. Elle ekleyebiliriz içerik yazarken. Onu yine içerik yazarken göreceksiniz. Bunlar bu şekilde kalsın. Buradan farklı bir ayar yapmamıza gerek yok sanırım diye hatırlıyorum. Aynen.